Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeşil Çimenler Kümesi'ne hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ve şimdi arkadaşlar biliyorsunuz video falan çekemez oldum. Ayağımdan dolayı ki hala iyileşmedi. Çünkü dikiş atan hemşire çini fazla temizlemediği için çinin taş çakıldır işte vesaire buna benzer parçacıklar çıkmaya başladı. İltihaplandı. Bu yüzden iyileşme sorunum bayağı bir uzadı. Her neyse konumuza gelelim. Şimdiki içerik bir kardeşimize yardımcı olduğum bir kardeşimize, tabi onun da güzel bir el emeğiyle çıkardığı bir kuluçka makinesi var. Abdülbaki diye bir kardeşimiz Elbistan'da oturuyor. Şimdi bu kardeşimiz nasıl bir süreç işlemiş, nasıl bir makine yapmış ve ne kadar çıkım almış, bu videoyu göreceğiz. Buna benzer ufak videolar varsa, yani ne bileyim kendinizin civciv ya da herhangi bir şeyiniz varsa bana ulaşıp o videoyu yollayıp ben böyle bir ufak paylaşabilirim arada. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere kuluçka makinemdeki ilk deneyimimi ve Alperen Solgun abiden aldığım yardımları anlatacağım. Çıkım aldım. Onları anlatacağım hepsini. Şimdi ben kabin olarak böyle bir eski çalıştığım dükkanda kendime bir kabin yaptım. Kuluçka makinesi için. Sonra içine VGS kuluçkadan şey getirdim, viyol getirdim. Bir de çıkım sepeti, iki viyol, bir çıkım sepeti, iki çıkım sepeti getirdim. Sonra bunun içini nasıl ampulle ısıtacaktım ama nasıl ısıtacağımı bilmiyordum. Sonra Yeşil Çimenler kanalındaki videoda Alperen Sorgun abinin yaptığı kuluçka makinelerini örnek aldım kendime. İki tane ampul bıraktım. Alttan üstten böyle üfürmesi için yumurtalara böyle bir sistem yaptım. Koyduğum fan küçüktü tabi ama yine de çıkım aldık yani, fanı büyüteceğim. Ondan sonra nem olarak nemi dengelemek için böyle uzun paslanmaz çelikten bir şey yaptım. Bu kap yaptım. Serum sistemi kullandım şişeden. Su buradan damladığında buraya gelene kadar nemleniyor zaten. Nem buhar oluyor. Böylelikle şey oluyordu. Makineyi yaptıktan sonra işte ben buradan bırakmıştım havalandırma deliğini iki tane. Alperen abi dedi oradan olmaz dedi. Şu bir üzerinden bırak. Oradan pis hava çıkış olsun. Bir de şuradan temiz hava giriş olsun dedi.
Ondan sonra bu ikisini yaptım. Gerçekten de oldukça verim aldım yani bu ikisinden. Fanımın çok küçük olmasına dahi yine de verim aldım. Çekmeceli sistem yaptım buralara. 3 santimlik izolasyon köpük kullandım. Neyse, ben bunun içine 20 kadar bıldırcın yumurtası bıraktım. Sonra 75 tane tavuk yumurtası bıraktım. Bıldırcın yumurtalarından 7 tanesi dolu çıktı. 7'de 7 aldım. Boş çıktı bıldırcın yumurtaları. Sonra 70 tavuk yumurtasından, 75 tavuk yumurtasından 5'i boş çıktı. 70 tane dolu yumurtam çıktı. O yumurtalardan da 70 yumurtadan da ilk deneyimim olmasına rağmen 52 tane civciv aldım. Gördüğünüz gibi civcivler burada. İşte ben 21. günden sonra yumurtaları atmayı düşünüyordum. Alperen abi dedi birkaç gün daha süre ver dedi. İyi ki öyle yapmışsın. Hani 10 kadar falan daha civciv aldım 21. günden sonra. Civcivlerin hepsi burada değil. Bir kısmını verdim. Gayet sağlıklı. Birkaç tane sorun olan oldu. Onlar öldü. Ama onun haricinde ilk deneyimim olmasına rağmen Alperen abinin desteğiyle güzel bir çıkım aldım. Makinem de çok hoşuma gidiyor. Buhar makinesi aldım. Değişiklik yapacağım. Fanı büyüteceğim. Böyle bu videomuzda. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Alperen abiye selam olsun.
Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Hem de bayağı bir güzeldi. İlk çıkıma rağmen. Kardeşimiz güzel bir çıkım almış. Şimdi kanalıma abone olup ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Selametle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.